Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle iki sırada giden sıralı kum boncuklu, şöyle göstereyim size, kum boncuklu çok güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Kibar ve zarif hanımlar, çok da kolay bir model. Benim kumaşım şifon bir kumaştır. Namaz örtüsü için kullanılan kumaşlardan ama Reyyan markada hanımlar çok benzer bir tonu var. 100 nolu soft pudra Reyyan markada hanımlar. Bu kumaşa çok benzer bir tondur. Bunu kullanabilirsiniz. İpi de 302 Leylak markadan bulabilirsiniz. Hemen şöyle bunları bırakalım. Benim kumaşım biraz daha pembe tonu baskın olduğu için hanımlar ben çizmeli bir ip kullanıyorum. 353 çizmeli. Bu ipi alarak da kumaşı kumaşçıya gidip hanımlar ipe uygun kumaşı da bulabilirsiniz. Modelimizin en önemli noktası hanımlar tığ battısı. Diğer kısımları çok kolay. Tığ battığınızda hanımlar kameraya yakın tuttuğum için siz büyük görüyor olabilirsiniz ama aralarda bir tane, bakın şuralarda sık iğnemiz var, görüyorsunuz. Bu sık iğnelerden birer tane sığacak kadar hanımlar aralık bırakıyoruz. Bu sık iğneden bir tane daha yapsanız burası dolar. O şekilde düşünün. O kadar sık ki araya bir tane şu sık iğnelerden yaptığınızda bu aralar dolar. Bu modelde buna mutlaka dikkat etmeniz lazım. En önemli noktası bu. Yoksa hanımlar şöyle göstereyim size, modelimizin ilk sırası bu. Yoksa şöyle bakın, şöyle göbekli çirkin bir şey çıkar ortaya. Şöyle biraz yapalım. Böyle her bir diliminde şöyle göbekler, tuhaf bir şey çıkar ortaya hanımlar. O yüzden şöyle dümdüz görünmesini istiyorsanız tığ battığınızı güzel yapmanız lazım. Bu bizim ilk sıramız. İkinci sıramızda boncuklarımızı sıralayacağız. Çok güzelleşecek modelimiz. Hemen modelin anlatımına başlayalım. Dediğim gibi tığ battığımızı çok sık yapıyoruz. Aralarda sanki bir tane daha sık iğne yapsanız dolacakmış gibi. Hemen şöyle hanımlar bir başlangıç göstereyim. Bir dilim sizinle birlikte yapıp ikinci sıramıza başlayacağız. İpimizi tığımızda döndürüp ilmeğimizi oluşturduktan sonra işimizi alıyoruz ve tığ battığımızın altından bir sık iğne ile tutturuyoruz. Sonrasında iki zincir çekiyoruz. İki zincir çektim. Bir ilmek alıyorum hanımlar. Hemen yandaki tığ battımdan önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bakın bu şekilde başlıyoruz. Şimdi kaldığımız yerden şöyle hep birlikte bir dilim yapalım. Evet hanımlar, ipimizi bu şekilde tutturduk bir sık iğne ile. Sonrasında tekrar baştan alıyoruz. İki tane zincir çektik, bir ilmek aldık. Hemen yandaki tığ battığımızın altından girdik. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. Bir tane trabzan yaptık. Aralarda iki zincir çekiyoruz. Tığlamamız iki zincirli olduğu için iki zincir çektim. Bakın ikinci de iki ilmek alıyorum. Tığımdaki ile 3 oldu. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Şimdi 2, 2 ve 2 olarak yine 3 defa da çıktım hanımlar. 2 zincir çekiyorum. Bu defa 3 ilmek alıyorum. Tığımdaki ile 4 ilmeğim oldu. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Yine 2, 2, 2, 2 alarak 4 defa da çıkıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bu defa hanımlar 4 tane ilmek alıyorum. 4 tane ilmeğimi aldım. Tığımdaki ile 5 oldu. Ve tığ battımın hemen yandaki tığ battımdan girdim. 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum 5 defada. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Ortaya geldik hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane tığımdaki ile 6 tane ilmeğim oldu. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Yine 2, 2, 2, 2, 2, 2 olarak 6 defa da aldım. Burası bizim ortamız hanımlar. Ortaya geldik. Şimdi küçültmeye başlıyoruz. 2 zincir çektim. Bu defa hanımlar 4 tane ilmek alıyorum. Tığımdaki ile 5 oldu. Tam ortadakinde 5 almıştık. Tığımızdakiyle 6 olmuştu. Evet, 5 tane ilmeğimiz var tığımızda. Hemen yandaki tığ battıdan girdik. 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyoruz 5 defada. 2 zincir çektim. 1, 2, 3. 3 tane hanımlar ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. 2, 2, 2 ve 2 olarak çıkıyorum. 2 zincir çektim. Şimdi 2 ilmek alıyorum. Yandaki tığ battıdan girdim. 2, 2, 2 çıkıyorum. 2 zincir çektim. 1 ilmek aldım şimdi. Yandaki tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 2 zincir çektim. Eğer tığ battığınızı ayarlayamazsanız, çok sık olursa hanımlar, burada bir tığ battıyı atlayıp diğerine bu şekilde geçebilirsiniz. Ama ben hiç atlamadım. Şöyle hemen yandakine battım. 2 zincir çekiyorum, yine bir ilmek alıyorum. Yandaki tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Yandaki tığ battıdan girdim. Bu defa yine 3 defa da çıkıyorum. 2 zincir çektim. Pardon hanımlar, şurada zincir çekmeyi unuttuk. Özür dilerim, hemen geriye dönelim. Buradan başlayalım. 2 zincir çektim, bir ilmek aldım. Yandaki tığ battıdan girdim. 3 defa da alıyorum. 2 zincir çektim, 2 ilmek aldım. Yandaki tığ battıdan girdim. 2 2 2 çıkıyoruz. 2 zincir çektim, 3 ilmek aldım. Yandaki tığ battıdan girdim. 2 2 2 2 çıkıyorum. 2 zincir çektim. 4 ilmek aldım. Yandaki tığ battıdan girdim. 2 2 2 2 2 çıkıyorum. 2 zincir çektim. Bu defa 5 ilmek alıyorum. Yandaki tığ battıdan girdim. 2 2 2 2 Ve 2 olarak çıkıyorum. Bundan sonra eksiltmeye başlıyoruz hanımlar aşağıya doğru. 2 zincir çekiyorum. 4 tane ilmek alıyorum. 4 ilmek aldım. Yandaki tığ battımdan girdim. 2 2 2 2 2 çıkıyorum. 2 zincir, 3 ilmek aldım. Yandaki tığ battımdan girdim. 2 2 2 2 çıkıyorum. 2 zincir çektim. 2 ilmek aldım. Yandaki tığ battımdan girdim. 2 2 2 çıktım. 2 zincir çektim. 1 ilmek aldım. Yandaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 zincir çektim ve sıradaki tığ battıya kapattım. Bu şekilde hanımlar dağlarımızı yapıyoruz ilk sıramızda. İkinci sıramızda da hanımlar şöyle kumaşımızı ters çeviriyoruz. Hemen buradan başlayalım. Hiç ipimizi koparmayalım. Buradan başlıyoruz ikinci sıramıza. Modelin tersinden işlersek boncuklarımız yazmamızın düz tarafından daha güzel düşer hanımlar. Şöyle bir sık iğne ile bir giriş yapalım. Geriye dönüp. Evet, bir sık iğne ile giriş yaptık. Hemen 3 tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı aldım sıkı bir şekilde hanımlar. Şöyle üçgen şeklinde kapattım. Geriye doğru gönderip aynı yuvanın içerisine sabitledim. Sıradaki yuvaya giriyorum. Bir sık iğne ile hemen 3 tane boncuk alıyorum. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvaya, aynı aralığa kapattım. Sıradaki yuvamızın içerisinden girdim. Bir sık iğne ile 3 tane boncuk alıp kapattım. Yine aynı yuvanın içerisine sıkı bir şekilde kapatıyorum. Sıradaki yuvadan giriyorum bir sık iğne ile 3 tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı kapattım. Aynı yuvanın içerisine sıkı bir şekilde sabitliyorum. Sıradaki yuvaya giriyorum. 3 tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı sıkı bir şekilde üçgen şeklinde kapatıp şöyle arkaya doğru hanımlar gönderip kapatıyorum. Sıradaki yuvamıza giriyorum. Yine 3 boncuk alıyorum. Kapattım üçgen şeklinde. Aynı yuvadan sabitledim. Sıradaki yuvamıza giriyorum. Hemen 3 tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı kapattım ve sabitledim aynı yuvaya. Hemen sıradaki yuvamıza girdim bir sık iğne ile 3 tane boncuk aldım. Kapattım. Aynı yuvadan sabitledim. Sıradaki yuvamıza giriyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptım. 3 tane boncuk aldım. Sıkı bir şekilde kapatıp sıkı bir şekilde sabitledim.
En son yuvamıza geldik hanımlar. 2 zincir çekip burada yapmış olduğumuz yuvaya ve 3 tane daha boncuk alıyorum. Üçgen şeklinde sıkı bir şekilde kapatıp şöyle gönderdim ve buraya bir sık iğne ile tutturdum. Şimdi ikinci dağımıza geçiyoruz. Hemen zincir çekmeden bir sık iğne ile geçiş yaptım. 3 tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı kapattım. Aynı yuvaya sabitledim. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Bir sık iğne ile 3 tane boncuk aldım. Kapattım ve sabitledim. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Bu şekilde hanımlar bütün yuvaların içerisine üçer tane boncuk kapatıyoruz. Burası tülbentimizin tersi. Bu sık iğneler boncuklarımızı kapatmasın önünü diye tersinden işliyoruz. Şöyle düzünü çevirdiğimizde hanımlar şöyle güzel bir görüntümüz oluyor. Ben şimdi biraz ilerletip ütüleyip geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde. Tersinden ve düzünden hanımlar ılık ütü ile ütüledim. Şöyle göstereyim sizlere yakından. Evet, modelimiz böyle sıralı, kolay, kum boncuklu. Trabzanlarınızı hanımlar biraz daha sıkı tutmaya çalışın ve tığ battığınızda sık yapmaya çalışın. Daha öncesinde söylemiş olduğum gibi aralarına bir tane sık iğne sığacak kadar sık olmalı tığ battılarınız. Evet, bu güzel modeli yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.